Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün tek başımayız arkadaşlar ama Brawl Stars'ı arkadaşlar bugün birbirimize eski hesabımı buldum bu arada arkadaşlar. Ta iki bin on dokuz iki bin yirmi senelerinde. Bu ikinci hesabımda arkadaşlar. Birinci hesabımı da göstereceğim. Onu buldum arkadaşlar. Orada Bibi e, kostümü varmış. Abi hemen affetmedim dedim. Bunun videosunu çekmeliyiz. Hemen abi aldım videoyu. Başlattık abi. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar eski hesabımı hemen gösteriyorum. Ya arkadaşlar ben eskiden boş adam değildim. Yanlış anlamayın. Ben eskiden asla boş adam değildim. Arkadaşlar şuna bakar mısın ya? bin iki yüz sayılı gündür yokum. Profile gir abi. Abi o zaman en yüksek yirmi bir bin beş yüz doksan altı. O zaman çevrede en yüksek bende sayılırdı. Ya ilk ona ilk beşe girerdim yani kesin. Neyse işte arkadaşlar, abiniz böyle bir adamdı. Neyse. Şimdi hepsi beni geçmiş anasını satayım, neyse. Arkadaşlar savaş topunda bir yargıya dağıtacağım. Bugün tekim ee, ama yapacak bir şey yok. Öğreneceğiz, tek olmayı da öğreneceğiz. Yani bir versus üç atacağız. Zaten diğerleri botun önünden gider. Allah belanı. Abi Mike geldi ya. Ya anasını satayım, bu Mike var ya. Abi dur. Abi. Abi. Allah senin belanı vermeye. Adamsın lan. Oğlum gol. Kur'an çarpsın gol attım. Abi neydi o ya? Gel lan buraya. Seni gidi küçük. Oğlum. Oo bu bir güzel oyun ya arkadaşlar. Yerim ben bunu anlam. Koş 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 koş. Sizin var ya ananızı. Yok kardeşim siz nasıl insansınız? Yok. Allah belanı vermeyeyim. Mike Allah senin belanı versin. Gider beni vurdu. Eşşoğlu eşek. Gelin lan buraya. Beni takip, bana at kardeş. Bak bak topa bak nasıl vuruyor. Fake hop fake. Hadi. Ananı satayım ya. Ulan o gol olsaydı var. Oğlum bu sefer takım iyi geldi arkadaşlar. Vallahi ilk defa takım iyi geldi. Normalde hep bot olur arkadaşlar takım. Oy. Senin ananı. O Allah belanı ya. Mike oraya atlamasaydı var ya. Bana at aşkım. Olay budur abi. Olay budur ya. Vallahi çok güzel oynuyorum ya. Arkadaşlar lütfen bir daha oynayalım lütfen. Abi lütfen bari sen ya. Allah sizi razı olsun ya. Arkadaşlar şimdi bizim o artı sekizi aldık ya. Şimdi artı on dokuz bize artı on dokuz çıkırt yapacaklar. Anasını satayım, bize niye Mike gelmiyor ya? Anasını satayım. Bir bize Mike gelmiyor ya. At bana, bana. Allah senin. Abi dur.
Selenciğim kusura bakma aşkım. Allah belanızı versin ya. Ver. Allah senin belanı versin. Gitti orayı kapattı. Heh, adamsınız. Oo oğlum. Hadi lan. Oo oğlum bu ne lan? Ne bu kızlar gelmiş oyuna. Ben size hepsi dokuz yaşında. Herif lazım yani. Eskiden kız yoktu lan. Eskiden sevgili gruplara var. Uy! Abiniz nasıl gol attı? Abi vallahi çok güzel oynuyorum ya. Çok güzel oynuyorum. Hadi. Allah belanı versin ya. O zikzak olsaydı var ya garanti goldü ana. Oo altın rengi bay severiz. İşsiz gitmiş yüz yirmi bin altın vermiştir şimdi. Allah. Al balım. Sen gol at. Hadi bakayım. Abiniz iki golü de attı. Tak tak tak. Abi çok iyi oynuyoruz ya. Vallahi çok iyi oynuyoruz ya. Hadi aşk kitalarım hazır ver. Sen de hazır ver. Anam babam hadi. Oğlum zaten en iyi oynayan Mortis. İnşallah Mortis kabul eder ha. Top Mortis. Mortis. Abi vallahi bilmiyorum ya. Oğlum bu ne, her maç Mike geliyor anasını satayım. Al aşkımın bir tane. Oğlum hadi lan Mortis. Allah belanı versin ya. Gitti vallahi vurdu. Bu ne lan? Oğlum lan. Ananı Allah belanı versin ya. Abi bunlar bizi yiyip yiyip bitirecek. Arkadaşlar benim hiç suçum var mı? Bakın o kadar maçı izlediniz. Benim hiç suçum yok herhalde. Anasını satayım. Nerede bot var biz onu oynuyoruz ya. Olmaz kardeşim. Neyse bir daha başla, terledim. Ya arkadaşlar ayarı vereceğim. Şoku vereceğim ama biraz bekleteyim böyle. Bir yanda olacak. Her şey bir yanda olacak. Heh, abi bize Mike geldi. O öyle gereken buydu zaten. Hah, Allah belanı versin senin Mike. Bana sal. Salın bana aşklar. Allah belanı vermeye.
Oğlum hadi lan. Oy! Oğlum vallahi gol oldu. Hiç bilmiyordum. Kur'an çarpsın hiç görmedim ha. Hadi bakayım yatan aşağı. Abi bak bize bir tane Mike gelince çok iyi oluyor. Anlatabildim mi? Haydi be, alırdım be. Ya botlar şu Ömer'i indirin. Affetmeyin arkadaşlar, yere yatırın şunu. Mal mısın oğlum ya? Allah belanı vermesin. İki kere gittim direğe vurdum. Abi ne salak adamım ya. Vallahi. Of abi o çok Spike güzel arkadaşlar. Bunlar var ya Spike taşıyor lan. Spike olmasa var ya ben bunların kanını içerim. Ama benim gibi profesyonel bir adam. Yani arkadaşlar. Spike değil kralı gelsin. Oğlum ananı satıyor. Heh. Abi Mike yerim ya. Eli yüzü düzgün, temiz. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Hayır. Sen nereye geliyorsun? Ha? Sen nereye geliyorsun hayatımın anlamı? Yatın aşağı. Olay budur baba. Olay budur baba. Vallahi billahi arkadaşlar Mike olsa var ya takımda ben var ya terör ısırırım vallahi ama. Hadi oğlum Allah'ınızı kabul edin lan. Ulan Allah rızası için kabul edin lan. Ulan Allah'ınızı. Adamsın tamam. Diğer olmazsa. Çek git. Allah belanı versin, bu da kabul etti ya. Abi bu ıstakoz da kabul etti. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar son maçımızı atacağız herhalde, bilmiyorum. Şimdi ben bunların nasıl kanını içiyorum arkadaşlar. Her şey sizin için. Bunu unutmayın. Ne topu utanmıyor mu lan almaya o yaşta? Allah belanı vermeye, golü geliyor. Abi bu sefer onların Mortis iyi oynuyor. Allah var iyi oynuyor. Bu sefer Kur'an çarpsın hata bende ama affetmeyeceğim bu el. Oğlum mal mısınız lan? Siz bizi iyice salak bellediniz lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz yokken biz vardık lan. Heh. Hadi köyüne. Böyle balonu adamın anasını ağlatırlar balonla. Ya arkadaşlar yanımızdaki ıstakoz var ya, onun yüzünden maç gidiyor. Yoksa sal bana hayatımın anlamı. Uy! Abi adamı affetmezler. Adamın var yümünü sıkarım öyle. Hadi bak. Ben bir şey yapmadım ama.
Oğlum hadi lan. Hadi lan. Oğlum ıstakoz ne lan böyle? Arkadaşlar bu hangi karakter? Abi bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey kardeşim ya? Bu nasıl bir şey ya? on iki dakika arkadaşlar, bir el daha gider ya. Hadi bir el daha. İnşallah şu ıstakoz kabul etmez. Ya Rab. Allah'ım lütfen Allah'ım. Allah belanı versin abi, tamam vallahi şaka yaptım ya. İnşallah düzgün bir mic gelir bari. Anasını satayım, El Primo geldi lan, beynine tükürdü mü salağa? İki tane yakın ne yapacağız biz burada? Ya abi siz salak mısınız? Bir de A F K'lar ama. Oğlum. Abi siz ne salak adamsınız? Adamlar salak, bizimkiler daha salak anasını satayım. Ya abicim topu alsanıza. Abi. Oğlum gol geliyordu. Kur'an çarpsın gol geliyordu. Of. Abi bu takım beni yoruyor ya. Vallahi abi bir sürü beyaz saç çıktı anasını satayım. TikTok İmran oğlum senin abone olanların. <laughs> Abi benden iyi bir oynayan yok ama bizim bot takım bot anasını satayım. Yemişim hayra hiramınıza, ekmek vardı bir ara. Ya Allah rızası için şu golü atın ya. Abi Kur'an çarpsın ya, sizi yerim lan. Ben size ne dediysem her şeyden özür diliyorum arkadaşlar. Hadi bakayım ya aşağı uzatmayın hadi. Hadi köyünüze lan. Lan. Sen nereye geliyorsun? He? Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun hayatımın? Hop nereye gol atıyorsun nereye? Nereye atıyorsunuz anlam baba? Nereye atıyorsunuz? He, nereye? Abi. Ya Allah hadi yürüyün gidin lan. Zar zar anamıza terak anasını satayım kupa kasana kadar. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız aşağı içerikleri de yazmayı unutmayın. Anasını satayım video atacağım. İçerik yok ki video atam ya. Yapmayın kardeşim lütfen. Arkadaşlar seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.